Arkadaşlar merhaba. Kimyagör kanalımıza hoş geldiniz. Aminler konusundan devam edeceğiz. Şimdi alkillenmiş amonyak yapısındaki maddelerdir amin dediğimiz. Normalde amonyak nasıldı? Amonyağın yapısı NH3 şeklindeydi. Dolayısıyla şu NH3'teki bir tane hidrojeni çıkarıp yerine arkadaşlar normalde NH3'ün yapısı şuydu. R, N, N, H şuydu. Tepesinde tabii iki tane elektron çifti, iki tane elektron vardı. Bunların yerine bir tane alkil grubu, şu hidrojenlerin yerine bir tane alkil grubu N, H, H yapısındaki moleküllere biz ne molekülü demiş olacağız? Amin molekül demiş olacağız. Yani bu ders biraz dua etmiş olacağız. Arkadaşlar baktığınız zaman demiş ki NH3'ün hidrojenlerinden birinin yerine alkil getirilirse primer amin olur. Şu NH3 amonyak molekülüydü. Bir tane alkil getirdim. Bu primer amin. Örnek olarak R yerine CH3'ü yazarsınız. Şurada azot var, hidrojen var, hidrojen var. Yani şurada azotta yine iki tane hidrojen varsa primer amin. Arkadaşlar iki tane R grubu gelirse burada hidrojenlerin yerine, yani şuraya CH3 getirdim, şuraya CH3 getirdim, şurada bir tane hidrojen var. Azota bir hidrojen bağlıysa sekonder amin. Eğer hidrojen yoksa, yani şuradaki azota 3 tane hidrojen yerine 3 tane CH3 bağlı ise, CH3, CH3, CH3 ise azotta hidrojen yoksa buna da tersiyer amin demiş oluyoruz. Primer, sekonder ve tersiyer şeklinde. Şimdi aminlerin adlandırılmasına gelecek olursak, IUPAC'a göre amino grubunun hidrokarbon zincirine bağlı olan bir yan grup olduğu düşünülerek adlandırma amino alkan şeklinde yapılır. Mesela amino bir karbonlu alkan ismini metan veya amino iki karbonlu alkan ismini etan. Bu IUPAC ismi. Bir de arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz. Alkil grubunun ismini söylersiniz. Sonuna amin kelimesi getirirsiniz. Metil amin, etil amin şeklinde. Arkadaşlar şimdi IUPAC'a göre sekonder veya tersiyer aminlerde ise uzun karbon zinciri dışında kalan alkil grubunun adı N-alkil olarak amino eki ve uzun zincirin adı söylenir. Ne demek bu mesela? Azota, şimdi en uzun karbon zincirini seçiyorum. Azotun ya bu ya da bu. Fark etmez. Bir tane var zaten. Bir karbon ikisi de. Bunu seçtik. Şimdi azota ne bağlı? Metil grubu bağlı. Dolayısıyla diyorum ki azota yani N metil. N metili söyledik. Şu grup amino grubuydu. Amino bir karbonlu alkan ismi neydi? Metan. Şimdi burada en uzun karbon zincirini seçiyorum. 3 karbonlu. Azota etil grubu bağlı, bir de metil grubu bağlı. N etil.
N-metil, bunu da söyledik. Şu azotu söyleyeceğim. Amino. 3 karbonlu alkanın ismi nedir? Propan. Tamam. Bunu da söyleyebiliriz. Şimdi aminler alkanların sonuna amin kelimesi getirilerek de adlandırma yapılabilir demiştik. Neydi? Metan, amin. Etan, amin şeklinde söyleyebiliriz. Yani bunun birden fazla adlandırma çeşidi var arkadaşlar. Hangisi karşınıza gelirse. Şimdi buraya dikkat edin. Bunu ben şöyle adlandırabilirim. Derim ki metil var, propil var, metil, propil, amin diyebilirim. Mesela şuna bakıyorum. Etil var, bütil var, metil var. Bütil, etil, metil, amin şeklinde söyleyebilirim. Veya şuna bakarım. Derim ki C2H5 var, etil, siklopentil, amin şeklinde söyleyebilirim. Veya ne diyebilirim buna ben? Diamino benzen şeklinde söyleyebilirim. Tamam. Arkadaşlar ama ben bunu söylemeyeceğim. Ben neyi söyleyeceğiz? IUPAC ismine göre olan kısmı size söyleyeceğim burada. Şunları dolayısıyla bir silelim. Hop sildik şöyle. Şimdi bakıyoruz. En uzun karbon zincirini seçiyorum. En uzun karbon zinciri 3 karbonlu. Bu karbona bağlı olan, bu azota bağlı olan grubu söyleyeceğim şimdi. Azota ne bağlı? Azota metil bağlı. Dolayısıyla N metil. Bunu söyledim. N metili söyledim. Şu grup amino grubuydu. Aminoyu söyledim. N metil, amino. 3 karbonu var. 3 karbonlu alkanın ismi nedir arkadaşlar? 3 karbonlu alkanın ismi propan. Ha, bunu söyledim. Yaygın adlandırma olarak da şunu söyleyebilirdim. Neyi derdim? Derdim ki N'e metil bağlı. Buna ne bağlı? Propil bağlı. Etil, metil, metil, propil, amin şeklinde de söyleyebilirdim. Şimdi geliyorum ikinci molekülümüze. En uzun karbon zincirini seçiyorum ki en uzun karbon zincirimiz 4 karbonlu. Dolayısıyla azota bağlı olan grupları belirtiyorum. Etil var, metil var. Arkadaşlar diyorum ki azota ne bağlı? Etil bağlı. N, etil. Başka ne bağlı azota? Metil bağlı. N, metil. Dolayısıyla şu yapının ismini söyleyeceğim. Bu ne yapısıdır? Amino bileşiğidir. Amino 4 karbonlu alkanın ismi nedir? 4 karbonlu alkanın ismi bütandır. Peki bu primer mi, sekonder mi, tersiyer amin mi, ne dersiniz? Azota 3 tane R grubu bağlı olduğundan dolayı bu tersiyer bir amin bileşiğidir. Bu moleküle bakalım şimdi. Ha şunun ikinci molekülün arkadaşlar diğer yaygın kullanılan adını da bakalım. Bütil var, etil var. O zaman derim ki bütil, bütili yazdım. Etil, etili yazdım. Sonra metil, metili yazdım. Ne dedim? Bütil, etil, metil, amin bileşiği olduğundan dolayı amin yazmış oldum.
C şıkkına bakacak olursak arkadaşlar olayda şimdi önce mavi olan kısmı yazalım. Bir mavi olan kısmı yazalım çıksın. Etil grubu var. Etil grubu. Şu grup nedir? Metan, etan, propan, bütan, pentan. Siklopentandır. Bir gruba bağlıysa siklopentil olarak adlandırılır. Dolayısıyla ismi etil, etil, siklopentil, siklopentil, hop, amin bileşiğini söylemiş olduk. Peki IUPAC'a göre hocam ben bunu nasıl adlandıracağım? IUPAC'a göre arkadaşlar şurayı zincir olarak kabul ettim. Şu grup neye bağlı? Azota bağlı. Dolayısıyla diyorum ki N, C2H5'in ismi neydi? Etil. N etil. Azotu söyledim. Amino, N etil, amino. 5 karbonlu halkalı molekül. Metan, etan, propan, bütan, pentan. Halkalı olduğundan dolayı ne dedim buna? Siklopentan dedim. Olay bitmiş oldu. Şuna baktığınız zaman bu molekülün zaten bir tane ismini söyleyebilirsiniz. O da iki tane amino grubu var. Dolayısıyla deriz ki diamino. Ortada ne var arkadaşlar? Benzen var. Diamino benzen molekülü söyleriz. Olay bitmiş olur. Aminlerin genel özelliklerinde neleri bilmemiz lazım? Önemli birkaç tane noktamız var. 1. Aminlerin sulu çözeltilerinde zayıf baz özelliği gösterir. Bakın amitler de zayıf baz özelliği gösteriyordu. Aminler de zayıf baz özelliği gösteriyor. Siz aminleri suyun içerisine atarsanız ortama OH verdiğinden zayıf baz özelliği gösterir. Bunu kesinlikle unutmayacağız. Alkil grupları hidrojenden daha iyi elektron salıcı gruplar olduğundan dolayı aminlerin bazlığı genelde NH3'ten nedir arkadaşlar? Fazladır. Yani şuraya baktığınız zaman şuradaki şu alkil grubudur. Alkil grubu yani aminlere alkil grubu bağlı olduğu zaman bunun bazlık özelliği ne yapar? Artar. Mesela etil aminin bazlık özelliği metil aminden fazladır. Metil amin de NH3'ten daha fazladır. ÖSYM şunları arkadaşlar son birkaç yıldır kullanıyor. Haberiniz olsun. Gaz fazında tersiyer aminler sekonder aminlere göre, sekonder aminler de primer aminlere göre daha kuvvetli bazlardır. Bunu ÖSYM sordu. Bilginiz olsun. Tekrardan niye sormasın? Arkadaşlar dolayısıyla azota bağlı olan, bakın tersiyer amid demiş burada. Azota kaç tane NH3, CH3 bağlı? 3 tane CH3 bağlı burada. Burada azota 2 tane CH3 bağlı. Burada azota 1 tane CH3 bağlı. Bu da NH3. Dolayısıyla tersiyer, bunu unutmayın. Çok önemli. Tersiyer aminlerin bazlığı sekonder aminlerden, sekonder aminler primer aminlerden, primer aminlerin bazlığı da NH3'ten daha fazladır. Arkadaşlar alifatik aminler aromatik aminlere göre daha kuvvetli bazlardır. Alifatik demek ne demek? Düz zincirli. Mesela CH3, CH2, NH2. Bu alifatik bir amindir. Ama benzen molekülü olduğu zaman benzene NH2 bağlıysa bu da aromatiktir. Dolayısıyla alifatik aminlerin bazlı kuvveti evet aromatik aminlerden daha fazladır. Çünkü alkil grupları daha iyi elektron salıcı gruplardır. Aminler metal atomları ile yaptıkları kompleks bileşiklerinde ligand olarak davranırlar ki ligand hatırlayın KÇÇ konusunda söylemiştim. Ligand nedir arkadaşlar? Ligandın diğer bir ismi Lewis bazı demektir. Bunu da bilelim. Adrenalin, B1 ve B6 vitaminleri gibi bileşikler canlının ihtiyacı olan amin bileşikleridir. Bu da çok önemli. Özellikle sarıyla üstünü çizeceğim. Adrenalin, B1 ve B6 vitaminleri gibi bileşikler canlıların ihtiyacı olan amin bileşikleridir. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Aminlerin eldesine geliyorum şimdi. Arkadaşlar alkil halojenürlerin amonyakla yer değiştirmesi tepkimesiyle ne oluşur? Amin bileşikleri oluşur. Mesela bir alkil halojenür yazıyorum. Dedim ki CH3 Cl olmuş olsun. Bunu tutup ne yapıyoruz? NH3 ile tepkimeye koyduğumuz zaman NH3 geliyor arkadaşlar. Bu alkil grubuna bağlanıyor ilk önce. CH3 ne olmuş oldu? NH3 Cl olmuş oldu. Sonra bunu ben bazik ortamda mesela NaOH gibi bir maddeyle tepkimeye koyuyorum. NaOH buradaki Na metali, klor metali ne yapıyor? Koparıyor. NaCl'yi oluşturuyor arkadaşlar. Buradaki OH da şuradaki NH3'ten bir hidrojen alıyor. H2O'yu oluşturuyor. Kalan grubu yazıyorum. CH3, NH2. Ne elde etmiş oldum ben? Metil amin elde etmiş oldum. Zaten bir tane bilmemiz gereken en önemli bir tane eldesi var. O elde de arkadaşlar budur. Bunu çok çok iyi bilelim. Alkil halojenürlerin amonyakla yer değiştirme tepkimesinden tabi ortama sonradan ne ilave etmemiz lazım? NaOH ilave etmemiz lazım ki halojeni koparabilsin. Primer aminler alkil halojenürlerle tepkimeye girerse sekonder aminleri, sekonder aminler alkil halojenürlerle tepkimeye girerse tersiyer aminleri arkadaşlar ne yapar? Oluşturur diyoruz. Bu da önemli bir noktamız. Evet, bana deseniz ki hocam aminlerin en önemli noktası hangisidir? En fazla karşımıza gelecek noktası hangisidir? Nitro bileşiklerinin indirgenmesi derim arkadaşlar. Arkadaşlar nitro demek NO2 grubu demektir. Nitro, bak nitro NO2 grubu, amino demek de NH2 grubudur. Siz alifatik ve aromatik, alifatik demek düz zincirli, aromatik demek benzen halkalı olan molekülleri. Nikel katalizörlüğünde arkadaşlar, nikel katalizörlüğü yardımıyla tepkimeye girerek primer aminler oluşturur. Yani nikel katalizörlüğünde NO2 grubu neye dönüşmüş oluyor? NH2'ye dönüşmüş oluyor. Bu neydi? Nitro Etildi. Neye dönüştürdünüz? Amino etil amine veya amino etana dönüştürmüş oldunuz. Şuradaki NO2 grubunu neye dönüştürüyor? İndirgenme olduğu zaman NH2. Şimdi indirgenme deyince ben ne anlıyordum? Ya hidrojenle, ya H2 ile, ya lityum alüminyum hidrür ile ya da sodyum bor hidrür varsa bu tepkimeler indirgenme tepkimesi olduğunu söylüyorduk. Arkadaşlar burada NO2 var. İndirgenme dediğimiz zaman ortama ben ne ilave edeceğim? Hidrojen. Yani hidrojen sayısında artma olacak. Dolayısıyla NO2'yi neye çeviriyorum kısaca? NH2'ye çevirmiş oluyorum. Nitrobenzeni eğer indirgersem amino benzen dediğimiz aromatik bir amin bileşiği oluştururuz. Bu ikisini arkadaşlar kesinlikle ezbere bilmek lazım. Önemli bir noktadır. Amitlerin indirgenmesiyle arkadaşlar siz tutar amitleri eğer indirgerseniz mesela CH3, CONH2. Siz amitleri lityum, alüminyum hidrür ile indirgerseniz amin bileşiği oluşturursunuz. Kaç karbonlu amit ise o kadar karbonlu amin bileşiği oluşturursunuz. CH3, CH2, NH2'yi oluşturmuş olursunuz ki bilginiz olsun. Dolayısıyla amitleri lityum, alüminyum hidrür gibi indirgenlerle amine dönüştürebiliriz. Primer amidin indirgenmesinden primer amin, sekonder amidin indirgenmesinden sekonder amin, tersiyer amidin indirgenmesinden tersiyer amin oluşur. Mesela biz biraz önce primer amidi indirgemiş olduk, primer amin elde etmiş olduk. Arkadaşlar sekonder amid indirgeyelim. CH3, CO, geldik N, şurası CH3 olmuş olsun, şurası da H olmuş olsun. Evet, azotta bir tane hidrojen var, bu bir sekonder amittir. Biz bunu eğer lityum, alüminyum, hidrür ile indirgersek, bakın şurada hiçbir değişiklik olmayacak. Aynısını yazıyorum. CH3, karbonil. Burada da bir değişiklik olmayacak. Şurada azot var. Burası neydi? Pardon, şurayı değiştireceğiz. Şurayı yanlış yazdık. Şurayı yanlış yazdık. Evet. Şimdi kaç karbonu var bunun? 2 karbonu. Şurası neye dönüşecek? 2 karbona dönüştü. CH2. Şurada azot var. Buna CH3 bağlı olmuş oldu. Şurada da bir tane hidrojen var. Evet, 2 karbonluydu burada. Burada da 2 karbonlu. Azota 1 CH vardı. 1 CH3, bir tane hidrojen. Bu bir ne yapısı olmuş oldu? Amin yapısı. Azota bir tane CH3 bağlı olduğundan, bir de burada bir alkil grubu bağlı olduğundan ne elde etmiş oldum ben? Sekonder amin elde etmiş oldum. Bu neydi peki? Bu da sekonder amitti. Dolayısıyla sekonder amitleri indirgerseniz sekonder amin, primer amitleri indirgerseniz primer amitleri indirgerseniz primer amin oluşmuş olur. Arkadaşlar geliyoruz ETA molekülüne. ETA demek etilen diamin tetraasetik asit diyebilirsiniz. ETA molekülü. ETA molekülünün ismi etilen diamin tetraasetik asit. Etilen diamin tetraasetik asit. Arkadaşlar ETA molekülü bir nedir?
Bir amin molekülüdür. Dolayısıyla karboksil grubuna baktığınız zaman 4 hidrojenini ne yapabilir? İyonlaştırabilir. Şuradaki 1, şuradaki 2, şuradaki 3, şuradaki de 4 hidrojenini evet indirgeyebilir. Eta molekülünde 4 oksijen ve 2 azot atomu ile 6 tane koordine kovalent bağ yapabilir. Koordine kovalent bağ Lewis asidi ve Lewis bazlarının mesela elektron çiftini veren Lewis bazı, elektron çiftini alan Lewis asidi, Lewis asidi ve Lewis bazı arasında oluşan moleküllere biz, bağlara biz koordine kovalent bağ diyorduk. Ki bu kadar 4 oksijen ve 2 azot atomu ile 6 tane koordine kovalent bağ yapabiliyor. Dolayısıyla buna biz 6 dişli ligand diyoruz. Eta molekülü kalsiyum artı 2 ve demir artı 3 gibi metal katyonlarıyla kompleks oluşturur. Bu tip bileşikler arkadaşlar şelat ismini veriyoruz. Bu isimler önemli. Eta titrasyonda, titrasyon demek kuvvetli asit ve bazların tepkimesinde hatırlayın. İndikatör olarak ve suların sertliğini ölçmede kullanılır. İndikatör neydi? Asit ve baz tepkimeye girdiğinde tam eşdeğerlik noktasında, yani asit ve baz nötrleşme noktasına geldiğinde renk değiştirmeye yarayan maddeydi. Demek ki ETA'yı biz indikatör olarak da kullanabiliyoruz. Suların sertliğini, sert su neydi arkadaşlar? Yapısında kalsiyum artı 2 ve magnezyum artı 2 iyonları içeren sulara sert su diyorduk. Geçici sertlik yapan iyonlar vardı ki buna da biz bikarbonat iyonları demiş oluyorduk arkadaşlar. Peki sert suları nasıl yumuşak su haline getirebilirsiniz? 1. İyon değiştirici reçinelerle. 2. Kaynatarak. 3. İçerisine çamaşır sodası ekleyerek. Çamaşır sodası dediğimiz şey sodyum karbonattır. Buradaki sodyum, kalsiyum ve magnezyum iyonlarıyla yer değiştirerek kalsiyum ve magnezyum iyonlarını çöktürür. Dolayısıyla suyun sertliğini gidermede kullanabiliriz. Eta işlenmiş gıdalara katılarak metal katyonu ile kompleks oluşturur. Dolayısıyla metaller gıda maddelerinden ne yapılabilir? Uzaklaştırılabilir arkadaşlar. Etilen diamin dediğimiz bu molekül bu metale iki azot atomu üzerinden bağlanır. Etilen diamin metale iki azot atomu üzerinden bağlanır. Böyle ligandlara da iki dişli ligand demiş oluyoruz. Arkadaşlar bu kelimelerin az çok böyle hani karşılıklarını falan bilirseniz ETTA ile alakalı gelme ihtimali zayıf olan bir soruyu da cevaplandırmış olabilirsin. Abi biz zayıf diyoruz ama ÖSYM'nin dediğim gibi işi belli olmaz. Belki de hiç sorulmayacak bir yerden tutup soru sorabilir. Evet, bu kısmımızı da burada bitiriyoruz. Diğer videomuzda aromatik bileşiklerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.